Gözün acıyor mu baba?
Hiç acımıyor güzel kızım. Merak etme.
Defne geldi.
Gel kızım.
Defne geç kaldın.
Kusura bakmayın.
Buyur otur.
Gözünüze ne oldu?
Babam boksa başladı. Yumruk gelmiş gözüne.
Geçmiş olsun.
Mühim değil. Aksine iyi geldi. İnsanın bir sporla uğraşması gerekiyor değil mi?
Tatiliniz nasıl geçti?
Anlat prenses, nasıl geçti tatilimiz? Aa, o hareket ne? Güzel değil miydi?
Annem gelecek demişti. Annem falan gelmedi.
Haklısın. Annen gelecek demiştim, gelmedi ama biz anneni beklemeye devam edeceğiz kızım.
Abi, Barış ulaştı mı sana?
Niye? Ne oldu ki?
Dün sabahın köründe buraya geldi. Seni arıyordu. Seninle konuşması gerekiyormuş.
Ne Allah Allah. Ben ulaşırım ona gün içinde, sıkıntı yok.
Emirhan Bey, müsait olduğunuzda konuşabilir miyiz?
Bugün işlerim var, daha sonra. Bugün kurulu toplayacağım.
Niye oğlum?
Çünkü akıllı kardeşimin bir cezaya ihtiyacı var değil mi anneciğim? Hata yapan bedelini ödemek zorunda. Ben çıkıyorum. Afiyet olsun. Bal benim bu kızım, bal. Afiyet olsun.
Ben hemen geliyorum, tamam mı bir tane? Müsaadenizle. Emirhan, Emirhan. Konuşmamız lazım.
Yoğunum dedim ya.
Lütfen. Bak, ben dediklerini düşündüm. Sana kendimi affettirmek için her şeyi yapmaya hazırım.
Bu kolay olmayacak. Azra.
Biliyorum. Biliyorum ama söz veriyorum. Sen ne istersen onu yapacağım.
Ben sensiz, Leyla'sız yaşayamam. Emirhan dur lütfen. Selim nerede?
Yakında evine dönecek, merak etme.
Ona bir şey olmayacak değil mi?
Doktoru merak etmiyor musun?
Dün evine gittim aslında. Bir daha onu görmeyeceğimi söylemek için. Ama yoktu. Bir şey yapmadın değil mi ona?
Bu seni niye ilgilendiriyor?
Özür dilerim. Yani ben sadece seninle yeni temiz bir sayfa açmak istiyorum. Arkamızda kötü bir şey kalmasın.
Leyla ile ilgilen. Kimseye bir şey belli etme. Her zaman yaptığın gibi. Daha sonra uzun uzun konuşacağız.